Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı muzlu puding tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle muzumu rondoda çekeceğim. Rondoya yaklaşık 1,5 kepçe kadar sütümü alıyorum. Üzerine 2 adet muzu doğruyorum gelişi güzel bir şekilde. Rondodan geçirdim, gördüğünüz gibi püre haline geldi. Sütün üzerine ekliyorum. 1 litre sütüm var tencerede. Ocağa alıyorum sütümü. 2 dolu yemek kaşığı nişasta ekliyorum üzerine. 1 su bardağı toz şeker. İyicene karıştırıyorum çırpıcı ile. Ve ocağın altını açıyorum. Sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başlıyor yavaş yavaş. Evet, kaynadıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 3 dakika kadar kaynatıyorum ve daha sonra ocaktan alıyorum. Kıvamını da görüyorsunuz. Servis kaselerime dolduruyorum. Evet, mis gibi ev yapımı muzlu pudinglerim hazır. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.